Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz 8. sınıflar için Science ünitesi. Son iki üniteye girdik. Ben bu üniteyi gerek tahtada gerek İngiliz Kemal'de sizlerle bunları paylaştım. Bu videoda da tekrar etmek istedim. Şu iki haftayı bu şekilde değerlendirmeye çalıştım. Önce kelimeler, arkasından gramerler ve soru çözümüyle ilgili olarak sizlerle bu videoda elimden geldiğince fayda sağlamaya çalışacağım. Önce 9. ünitenin kelimelerine bir bakalım. Adult, yetişkin, amount, miktar, another, diğer, appearance, görünüm, backward, geri dönmek, cell, hücre, change, değiştirmek, condition, koşul, diagnose, teşhis etmek, exist, var olmak, flame, alev, improve, geliştirmek, muscle, kas, prevent, önlemek, serious, ciddi, stem, kök, various, çeşitli. Bu ünitede benim okuduğum kelimelerin yanı sıra bunların hepsini sizlerin defterde veya İngiliz Kemal'de yazılı olduğuna inanıyorum. Olmayan arkadaşlar için de kesinlikle ve kesinlikle bunların yazılması gerektiğine inanıyorum. Şimdi gramerine bir bakalım. Simple past tense konusu var. Simple past tense konusu I, they, we, you'da fiilin ikinci hali ed takısı, olumsuzda didn't'la beraber fiilin birinci hali, soruda da did başa gelip fiilin birinci hali kullanıldığını görüyoruz. Bu konu 7. sınıfta karşımıza çıktı. 7. sınıfın ana temalarından, en önemli gramerlerinden biriydi ve biz bunları 8. sınıfta da mutlaka karşılaştık. Tahtada, İngiliz Kemal'de bunları sizlere anlattık. When diye bir önemli bir bağlacımız ve zaman zarfı olarak da last, yesterday, ago'yla bunları anlatmaya çalıştık. When the zaman anlamına gelir ve sorularda da mutlaka karşımıza çıkar bağlaç olarak. Diğer bir tabiriyle bunun ne zaman sorusu olduğunu unutmamamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Dedik ya, olumlu cümlede fiilin ikinci hali, olumsuz ve soruda fiilin birinci hali. Şu an ekranda gördüğünüz her bir videonun altındaki fiillerin durumları bizlerde sizler için vermiş olduğumuz önemli fiillerden başlıcaları go, went, pay, paid, say, said, read, read şeklinde, tell, told, begin, begun, make, made şeklinde okumamız ve yazmamız gerekiyor. Diğer bir 9. ünitenin Önemli konularından bir tanesi Present Continuous Tense. Olumlu, olumsuz ve soruda mutlaka ve mutlaka ing eki alması gerektiğini hatırlıyorsunuz. Bunlar 5. sınıf, 6. sınıf konularında da yer almıştı. Zaman zarfı olarak now, at present, at the moment olarak ifade edilmektedir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, son olarak bu ünitede incelediğimiz zaman süperlatif konusu yer alıyor. Süperlatif de karşılaştırma cümleleri komparatif, diğer en dediğimiz tabirlerde de süperlatif konularına verdik sizlere. Bunlar gerek defterinizde var. 6. ünitede karşılaştık. 7'de de bunları sizlere anlattık. İki kişi kıyasladığımız zaman komparatif, tek kişiden bahsediyorsak süperlatifte. Bunların yardımcı fiilleri, bunların sıfatlara eklenen ekler olarak tek hecelilerde the est, çok hecelilerde de the most kullanılacağını bir kez daha hatırlatalım değerli arkadaşlar.